Şimdi yarın herkes Merkez Bankası'nın faizleri yüzde on beşe çıkarmasını bekliyor. Yani yaklaşık beş puan faizler yükseltilecek. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'nı görevden, görevden aldı Sayın Erdoğan. Damadı olan Ekonomi Bakanı Berat Albayrak'ı görevden aldı. Yerlerine Naci Ağbal ve Lütfi Elvan'ı oturttu. Şimdi yaptığı açıklamalara göre diyoruz ki, görüyoruz ki Erdoğan'ın, Sayın Erdoğan'ın efendim faizi istediğiniz gibi yükseltebilirsiniz diye bir açıklama yaptı. Bunun üzerine bir miktar dolar düştü ve yarın faizin yüzde on beşe çıkarılması bekleniyor. Şimdi ben buradan Sayın Erdoğan'a soruyorum. Sayın Erdoğan, faiz neden midir yoksa sonuç mudur? Enflasyon mu nedendir, faiz mi sonuçtur? Bütün devreler sizde şaştı herhalde. Yani yıllardır savunduğunuz faiz neden, enflasyon sonuç argümanından herhalde vazgeçtiniz. Bir şeyden daha vazgeçtiniz. Damadınız ve siz yıllardır yurt dışından bize operasyon çekiliyor dediniz. Dövizin her yükselişinde Londra'dan bize operasyon çekiliyor diye açıklamalar yaptınız. Şimdi yeniden Sayın Erdoğan'a soruyorum. Sayın Erdoğan, yıllardır Londra'dan bize operasyon çekiliyor dediniz. Yurt dışından bize döviz saldırıları var dediniz. Şimdi acaba bunlardan vaz mı geçtiniz? Şimdi faizleri beş puan yükselterek Londra'daki o faiz baronlarının önünde diz mi çöktünüz?